Zincir üstü analiz platformu CryptoQuant'ın CEO'su Kian Hu, Twitter'dan yaptığı değerlendirmede balinaların özellikle 20 bin dolar seviyelerinden ciddi şekilde Bitcoin alımları yapmaya başladıklarını belirtti. Yan Hu, spot borsalardaki Bitcoin işlem hacimlerinin son 6 ayda 20 kat arttığını söyledi. Bitcoin'in son dönemde ciddi bir fiyat aralığında sıkışması, uzmanlar tarafından aşağı ya da yukarı yönlü sert bir hareket geleceği yönünde yorumlanırken bu anlam zincir üstü veriler ise önem taşıyor. Önemli veri platformlarından biri olan CryptoQuant'ın CEO'su Kian Hu da, Twitter hesabından yaptığı yorumda 20 bin dolar civarından ciddi alımlar yapıldığını ifade etti. Fiyat 20 bin dolara düştüğünden bu yana Binance spot işlem hacim dominansı adeta roketledi ve %84 oldu. Bu anlamda ikinci sırada ise %9 ile Coinbase var. Alım yapanların kurumlar mı yoksa kriptonun eski babaları mı olduğunu tam olarak bilemiyorum dedi. Yan Hu ayrıca Bitcoin'deki spot işlem hacminin büyük satış baskısına karşı koyabilecek seviyede olduğunu da belirtti. Hacim seviyesi geçen ay yılın zirvesine ulaştı. Ancak kapanış seviyesi olarak çok büyük bir değişiklik olmuyor. Bunun nedeni, bu kadar satış baskısı olurken birilerine alım yapmaya devam etmesidir. Başarılı CEO, aynı zamanda vadeli işlem tarafına da değindi ve burada alım yapanların da çoğunlukla balinalar olduğunu yazdı. Bitcoin'de vadeli işlem yapanların çoğu balinalar. Diğer borsalardan türev borsalara gönderilen Bitcoin sayısı da az değil. 5 yılın en yüksek seviyesi şeklinde görüş bildirdi.